Evet arkadaşlar, yine orman yangınlarımızla ilgili dün akşam saat 21.45'te Antalya Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığımıza gelen ihbar üzerine bütün ekibimiz yola çıktı. Ben öncelikle Kemer Belediye Başkanıma ve burada bulunan hemşehrilerimize de, Antalyalı hemşehrilerimize geçmiş olsun diyorum. Yine ciğerimiz yanıyor ve tüm komşu illerimizden destek olan bütün belediye başkanı arkadaşlarımıza, kamu kurum kuruluşlara, bakan yardımcılarımız buralarda. Kısacası burada emek veren bütün arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. 73 itfaiye aracımız, arazöz ve iş makinemizde 223 çalışma arkadaşımla beraber yardımcı olmaya çalışıyoruz. İşte havadan orman helikopterlerimiz var. İnşallah kısa zamanda, yani 180 hektarı geçtiği söyleniyor şu anda başkanımız ve çalışma arkadaşlarımızdan aldığım bilgi doğrultusunda. İnşallah bütün hedefimiz, amacımız en kısa zamanda kontrol altına alınması ve artık ciğerlerimiz yanmasın, ormanımız yanmasın. Bütün herkese emek veren, destek olanlara teşekkür ediyorum. Allah razı olsun herkesten. Sorusu olan arkadaşımız var.
Başkanım sonra batı tarafta yerleşim bölgeleriyle ilgili bir risk var mı?
Tabii buradaki dezavantaj şu, yol kenarında yani ulaşabileceğimiz biraz sarp alanlarda yangın ilerlemesi dolayısıyla biraz da Poyraz'ın da katkısıyla kontrol altına daha alınamadı ama şu anda gördüğünüz gibi yangın söndürme uçakları, helikopter hepsi destek olmaya çalışıyor. Havadan özellikle, ama yine arkadaşlarımız da karadan olabildiğince burada konuşlanmış durumda itfaiye araçlarımız, orman ve çevre illerimiz ve Ankara dahil olmak üzere belediye başkanı arkadaşlarımız, Konya olsun, Isparta, yakın illerimiz hep bütün ekibini buraya gönderdi. Ben tekrar Antalya'mıza geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. İnşallah sevgili Kemer Belediye Başkanımıza, tüm kurum kuruluşlara teşekkür ediyorum. Geçmiş olsun diyorum.